E-ticaret dolandırıcıları vatandaşları mağdur etmeye devam ediyor. Bu kez yöntem ise e-ticaret sitelerinin birebir sahtesini yapıp vatandaşlara orijinal link olarak iletiyorlar. Vatandaşların yaptıkları ödemeler ise dolandırıcıların hesabına gidiyor. Evet, şu anda satıcının ilandaki orijinal internet sitesine vermiş olduğu ilandaki telefon numarasından ulaştık ve satıcı buradan bize bir link gönderdi. Şimdi o linke tıklıyoruz. O linke tıkladığımızda orijinal sitenin aynısı ancak linki farklı, sahte bir arayüz oluşturulmuş. Bu arayüzün hemen altında aynı açıklama, aynı aracın fotoğrafları bulunuyor. Ve buradan iletişim bilgileri kısmı boş yine. Param güvende kısmına tıkladığımızda param güvende ile satın al diye gösterdiği yere tıklıyorum. Tıkladığımızda teslimat adresini soruyor ve teslimat adresine yönlendirdiğinde de buradan üyelik girişi istiyor. Sonrasında param güvende kısmına parayı yatırdığınızda bu para dolandırıcıların hesabına geçiyor.
Ha, evet kardeşim.
Şimdi bu araçta boya, darbe, değişen herhangi bir şey yok.
Araçta değişen meşen hiçbir şey yok kardeşim. Biz yazdan yaza geldikçe dinliyoruz. Ben ilan attım sana zaten. İlana girerseniz sol altta da canlı destek var. Oraya yazarsınız. Orada yardımcı olur zaten kardeşim.
Bu canlı desteği ne için yazacağım? Şimdi ben parayı oraya attıktan sonra
Ya, işlemleri sormak için diyorum yazabilirsiniz.
yani paranın size nasıl geçeceği.
Yani aynen nasıl işlem yapıyoruz, işlemler nedir, ne değildir diye. Yani bilgi almak isterseniz o yüzden dedim.
Anladım. Siz yurt dışındasınız. Peki ben parayı yatırdıktan sonra ne zaman gelirsiniz?
Valla şu an yazan çok, şimdi sipariş verseniz ben pazartesi orada olurum Allah'ın izniyle.
Şimdi parayı yatırırsam pazartesi günü siz geleceksiniz. Satışı bu şekilde gerçekleştireceğim.
Gideceğiz not, Eksper'e gideceğiz beraber, oradan kontrolden sonra satışa gideceğiz.
Anladım. Siz Kanada'dasınız.
Evet.
Yani pazartesi günü saat kaç gibi burada olursunuz?
Vallahi kardeşim şimdi birkaç alıcı var. Biletlere baktım. Yani şu an sipariş geçirse Allah'ın izniyle pazartesi böyle sabah yani 6.30-7 gibi inmiş olacağım.
Anladım. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Sizin bir link attınız da ben o linkten bulamadım. Böyle bir ilan. Sizin attığınız
Nasıl bulamadınız?
link yani sitenin orijinalinin aynısına benziyor ama sitenin kendisinde yok böyle bir İlan. Param güvende kısmına baktım.
Nasıl yok ya? O ondan değil güzel kardeşim. Kanada'dan paylaştığım için özel ilan diye çıkıyor. Zaten demek istediğim o yüzden oradan canlı destekten bilgi alabilirsiniz dedim.
Ama şöyle söyleyeyim, yani bu sanki sahte bir şeye benziyor yani. Ben param güvende kısmına baktım.
Ne alaka? Tamam kardeşim, almayın o zaman ya. Bizim böyle işlerle işimiz olmaz elhamdülillah.
Ama param güvende kısmında yok yani. Biz daha önce de birkaç haberde okuduk. Böyle bir işte aynısını benzetip, sitenin aynısını benzetip
Yok daha neler güzel kardeşim. Ne Allah esirgesin ya.
anladım. Yani siz bana direkt sitenin orijinalinden atsanız olur mu?
Kanada'dan paylaştığım için özel ilan diye çıkıyor. Kardeşim gir oraya, müşteri hizmetlerine sor, bu kadar basit.
Ama
Bizim öyle yalanla dolanla işimiz yok, sıkıntı yok. Tam al kardeşim o zaman yani bir kullandığınız ithamlar hiç hoş bir şey değil yani.
şimdi
Böyle şeylerle işimiz olmaz. Tamam kardeşim benim, almayın o zaman siz, sağ olasın.
yani siz bana orijinal siteden atsanız.
Orijinal zaten kardeşim, tamam. Almayın size de hayırlı günler.
Kardeş benim işim bu. Oğlum ben Bak ben Volvo aldım 38 milyar para verdim.